İnsan kendiyle uğraşmıyor, yaka paça olmuyorsa, farkına varmadan nefsin güdümüne düşer, sukut eder. Sonra hep karşı tarafta bir şeyler aramaya durur. Sürekli başkalarını suçlayan kimseler, kusuru başkalarında arayanlar, esasen kendilerinden uzak yaşayan, şahısları adına, şahısları açısından şahıs yetimliği yaşamaktadırlar. Şahsiyet yetimliği yaşamaktadırlar. Ama insan kendiyle meşgul olunca, iki göz yetmez insanın kendisine bakmaya, beyindeki nöronlar yetmez insanın kendisine bakmaya, idrak yetmez insanın kendisini tartmaya. Fakat insan kendini görmüyorsa ciddi dağınıklığa düşer. Bir yönüyle dengesiz. Falan da bir şey arar, filan da bir şey arar. Fakat bulamaz işe yarayan bir şey. Günaha girer sadece. Layık mıdır insan olana vakti kazada, hak zahir iken zulm ile hükmü kaza. İşte öyle bir şey olur yani. Hak zahirken başkaları suçlanır hep. Böyle suçlamalarda insanlar kendilerini arındırıyor gibi görünürler. Suni, bağışlayın, yalandan gündemler oluştururlar. Oturur kalkar bir şeyler, başkalarına bir şeyler söylemek, nefislerini tezkiye etmek adına değişik kurgular peşine düşerler. Fakat başkalarını düşürmek istedikleri her hususta kendiler düşerler. Düşmemek için Hablül Metin Kur'an'a sarılıp kendine bakmak lazım, kendiyle yüzleşmek lazım. Biz bir nesil olarak Şu andaki gayretleriniz, himmetleriniz, açılım adına sergilediğiniz tavırlarınız itibariyle demiyorum. Ama topyekün millet olarak, hatta İslam dünyası olarak İslam adına hem yetim hem de öksüz yetiştik. Ne İslam'ı kendine mahsus ruhuyla tam kavrayabildik. Yani belli bir dönemde sistematik olarak Devri Risalet Penahi'de isimsiz müsemma olarak yaşanan kalbi, ruhi, sırrı hayatı, ihsaslar, ihtisaslar dünyasını daha sonra sistematik olarak tekkelerde, zaviyelerde icra etmeye çalışan insanlar yok oldu. O noktada biz bir yönüyle bir öksüzlüğe düştük. Baba yetimi kaldık. Diğer taraftan medrese tekvini emirlere karşı kapandı. Mektep de aldı onları ele ama pozitivizm, naturalizm, materyalizm disiplinlerine göre yorumladı. Analize tabi tuttu. Kapkaranlık tablolar. İnkar çizgisinde şeyler önümüze serdi. Bu defa da yetim yaşadık. O yetimlikten, o öksüzlükten belli ölçüde bir sıyrılma cehdi gayreti siz, sizin biraz abileriniz, büyükleriniz o meseleyi bir yönüyle gidermeye çalışırken o öksüzlüğü gidermeye, yeniden anneyi, babayı bulmaya çalışa durmuştunuz ki umuru hayriyenin muzır manileri olur. Şeytanlar bu doğru yolun çok düşmanı kesilirler. Şeytanlar bu hizmetin hadimleriyle çok uğraşırlar diyor Hazreti Pir. Zamanın sözcüsü diyoruz. Günümüzde bizim hissiyatımızın tercümanı veya devri Risalet Penahi'nin bu asırdaki sözcüsü. Evet. Dolayısıyla az bir diriliş emaresi, bahsu badel mevt emaresi gösterince şeytanlar bütün ordularıyla üzerimize hücum ettiler. Ama onlar insanları kullandılar.
Kur'an-ı Kerim'de değişik yerlerde yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavlu gurura. Şeytanlar insanlara, insanlar da şeytanlara baş döndürücü, şatafatlı siyasiler ağzıyla öyle parlak sözler söylerler ki insanın büyülenmemesi, hipnoza tutulmuş gibi olmaması mümkün değildir. Dolayısıyla toplum ve toplumsal toplumlar çapında bir illüzyon yaşanır. Birileri kendi çarpık akıllarıyla topluma hükmederler, birileri de alkışlar, onların arkasından sürüklenir giderler. Ve böylece şeytan kitleleri kullanır. Doğruya giden insanların önünü kesmek, o istikametteki köprüleri yıkmak, olmayacak yerlerde zararlı ziften çağlayanlar meydana getirmek, zararlı ziften çağlayanlar meydana getirmek, zihinleri kirletmek, insanı kirli düşünceye sevk etmek adına ellerinden gelen her şeyi yaparlar. Dolayısıyla size, belki yaşlılar bu meselede sonuca varmayı görmeyebilirler. Zaten çoğu da görmek istemez. Partaldan insanlarız, revaçta değiliz. Zaten revaca da yok merakımız.